Neler oluyor? Neden bana disleksi olduğunu hiç söylemedin?
Utandım çünkü.
Ben de en yakın arkadaşınım. Seninle ilgili her utanç verici şeyi biliyorum. Çok fazla var. Bazen bebek battaniyenle yattığını biliyorum. Parktaki küçük çocuklar için olan aletlere bindiğini. CeCe, bu utanman gereken bir şey değil.
Nereden biliyorsun? Harfler görüyorum. Ve bazen sadece alfabe çorbası gibi görünüyor. Her gün yüksek sesle bir şeyler okumak zorunda kalacağım korkusuyla uyanıyorum.
Bunu hiç bilmiyordum.
Çünkü bilmeni istemedim. Kimsenin bilmesini istemedim.
Bu neden önemli?
Çünkü insanlar kaba olabilir. Özellikle de tuhaf bir rahatsızlığın olduğunu öğrenirlerse.
Bu bir rahatsızlık değil. Milyonlarca insanda var.
Evet ama Rocky bazen dansımı etkiliyor. Sol ve sağ kafamda karma karışık oluyorlar ve bu konuda hiçbir şey yapamıyorum. Ve sonra düşüyorum. Kimi kandırıyorum ben? Asla diğer dansçılar kadar iyi olamayacağım. <laughs>
CeCe. Dur. Dur. Disleksi senin hakkında ne diyor biliyor musun? Düşündüğümden 2 kat daha güçlüsün.
Öyle mi?
Evet. Herkesin hayatı boyunca taşımak zorunda olduğu bir çeşit yükü vardır. Ve seninki de disleksi.
Seninki ne?
Koca ayaklarım.
Evet ama bu o kadar da kötü değil.
Kardeşimin ayakkabılarını giyiyorum.
Ama kickbolda hep ilk sen seçilirsin.
Dinle. Bu dünyada bana söyleyemeyeceğin hiçbir şey yok. Bana herhangi bir sır konusunda güvenebilirsin.
Biliyorum. Sen de bana.